Sevgili Boğa ve yükselen Boğa burçları, Şubat iki bin yirmi beşte gökyüzünde gerçekleşecek önemli astrolojik olayların hayatınıza nasıl yansıyacağını birlikte keşfedelim. Bu ayın enerjilerini anlamak, hem kişisel gelişiminiz hem de sosyal medya içerikleriniz için ilham verici olacaktır. Haydi, Şubat ayının ilk günlerinden başlayarak haftalık bir yolculuğa çıkalım. Şubat ayının ilk haftası. Şubat ayının başında dört Şubat iki bin yirmi beşte iki önemli gökyüzü olayı gerçekleşiyor. Jüpiter'in ileri hareketi ve Venüs'ün Koç burcuna geçişi. Jüpiter'in ileri hareketi, özellikle kariyer ve toplumsal statünüzle ilgili konularda ilerleme kaydetmenizi destekleyecek. Uzun zamandır beklediğiniz fırsatlar kapınızı çalabilir. Terfi, yeni iş teklifleri veya projeler gündeme gelebilir. Bu dönemde cesur adımlar atmaktan çekinmeyin ve hedeflerinize odaklanın. Aynı gün Venüs'ün Koç burcuna geçişi iç dünyanızda hareketlenmelere neden olabilir. Venüs, Boğa burcunun yönetici gezegeni olduğundan bu geçiş sizi doğrudan etkiler. İçsel huzur arayışınız artabilir, meditasyon, yoga gibi ruhsal çalışmalar yapmak isteyebilirsiniz. Ayrıca geçmiş ilişkiler veya eski dostluklar yeniden gündeme gelebilir. Bu süreçte içsel dengenizi korumaya özen gösterin ve geçmişle barışık olun. Şubat ayının ikinci haftası. on iki Şubat iki bin yirmi beşte Aslan Burcu'nda gerçekleşecek Dolunay, ev ve aile konularını ön plana çıkarıyor. Aile içi meseleler, ev değişikliği veya evinizle ilgili projeler gündeme gelebilir. Örneğin, uzun zamandır düşündüğünüz ev tadilatı için harekete geçebilirsiniz. Aile üyeleriyle duygusal paylaşımlar artabilir. Geçmişte çözülmemiş konular su yüzüne çıkabilir. Bu dönemde açık iletişim ve empati aile bağlarınızı güçlendirecektir. on dört Şubat iki bin yirmi beşte Merkür'ün Balık burcuna geçişi sosyal çevrenizle olan iletişiminizi artırıyor. Arkadaş gruplarınızla daha fazla vakit geçirmek, yeni insanlarla tanışmak için harika bir zaman. Yaratıcı projelerde yer alabilir, sanatsal etkinliklere katılabilirsiniz. Hayallerinizi ve ideallerinizi paylaşmak, ilham verici sohbetler yapmak için bu dönemi değerlendirin. Şubat ayının üçüncü haftası, Venüs'ün Koç burcundaki seyahati dört Şubat'ta başlayıp yirmi yedi Şubat iki bin yirmi beşe kadar devam edecek. Bu süreçte içsel dünyanızda derinlemesine bir keşif yapma arzusu hissedebilirsiniz.
Gizli kalmış yeteneklerinizi ortaya çıkarma, bilinçaltınızla yüzleşme ve ruhsal gelişim konularına yönelebilirsiniz. Örneğin, rüyalarınız daha anlamlı hale gelebilir. Bu dönemde bir rüya günlüğü tutmak faydalı olabilir. Ayrıca, sanatsal çalışmalarınızda ilham perileri sizinle olacak. Yaratıcılığınızı serbest bırakın. Şubat ayının son haftası. yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beşte iki önemli gökyüzü olayı gerçekleşiyor. Mars Retrosu'nun sona ermesi ve Balık burcunda yeni ay. Mars Retrosu'nun bitişi enerjinizi yeniden yükseltecek. Özellikle sosyal çevreniz ve arkadaşlık ilişkilerinizde yaşadığınız durgunluk sona eriyor. Grup projeleri, ekip çalışmaları ve sosyal etkinlikler için harekete geçebilirsiniz. Örneğin, uzun zamandır planladığınız bir etkinliği bu dönemde gerçekleştirebilirsiniz. Aynı gün, Balık burcunda gerçekleşecek yeni ay, yeni başlangıçlar için harika bir zaman dilimi sunuyor. Özellikle hayalleriniz ve ideallerinizle ilgili adımlar atabilirsiniz. Yeni bir sosyal sorumluluk projesine katılmak, gönüllü çalışmalar yapmak veya toplumsal fayda sağlayacak girişimlerde bulunmak için bu enerjiyi değerlendirin. Unutmayın, küçük adımlar büyük değişimlere yol açar. Ay düğümleri ve burçlara etkisi. Ay düğümleri, kadersel yönelimlerimizi ve ruhsal derslerimizi gösterir. Şubat iki bin yirmi beşte ay düğümlerinin konumu, özellikle kariyer ve ev hayatınız arasında denge kurmanız gerektiğini vurguluyor. Geçmişte ev ve aileye odaklanmış olabilirsiniz. Şimdi ise kariyer hedeflerinize yönelme zamanı. Bu dengeyi sağlamak için içsel rehberliğinize güvenin ve sezgilerinizi takip edin. Sevgili boğalar, Şubat iki bin yirmi beş, içsel keşifler, aile bağlarının güçlenmesi ve sosyal çevrenizde yenilikler getiren bir ay olacak. Bu enerjileri en iyi şekilde değerlendirmek için açık fikirli olun ve kalbinizin sesini dinleyin. Unutmayın, her yeni gün yeni bir başlangıçtır. Eğer bu analiz hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca astroloji ile ilgili daha fazla içerik için kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın ki yeni videolarımızdan haberdar olasınız. Sizin desteğinizle büyüyoruz.